Haydi come on. Başlayalım. Vay.
Karanlık günlüklere hoş geldin. Bildiğin üzere seni dünyadan bir kez daha soyutlamak üzereyiz. Bu kez mantığın ve zekan yeterli olmayabilir. Şansa ihtiyacın olacak.
Kazanırız biz.
Hem de hiç olmadığı kadar.
İşte o bende yok. Predrik, Ölümün Çığlıkları.
Kaybolmadık değil mi?
Telefon çekmiyor. Buradan sonrasını göremiyorum.
Bir süre sonra karşınıza bir benzinlik çıktı. Bu iyi haber. Ondan yol tarifi alabilir ve bitmek üzere olan benzin deposunu doldurabilirsiniz. Benzinlikteki personel aracın deposunu fullemek üzere size doğru yaklaştı.
Ana caddeye nasıl çıkarız biliyor musun?
İleride yol ayrılacak. Soldan devam edin.
Pekala. Sağ ol dostum.
Ne garip adamdı değil mi? Hadi gidelim artık.
Yol ayrımından sola döndünüz. 45 dakika sonra <laughs> karşınızda geniş bir bahçesi olan 3 katlı bir çiftlik evi duruyordu. Çiftliğin yanından yola doğru devam ettiniz.
<laughs> Yok artık.
Aa.
Saçmalama lan.
Araçtan indiniz. Yol boyunca tüm benzin saçılmış.
Biri delmiş mi bunu ya? Ne hale gelmiş bu böyle?
Ne yapacağız şimdi?
Hava kararacak. Çok soğuk zaten. Şu gerideki çiftliğe bir bakalım mı? Yardım isteyebiliriz.
Hava oldukça soğuktu.
Çiftlik.
10 dakika sonra çiftliğe vardınız. Evin önüne geldiğinizde hava kararmıştı. Fakat evin ışıkları yanmıyordu.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok burada.
Of, donacağız burada. Kıralım kapıyı gitsin.
Aslında garaja da bir bakabiliriz.
Şimdi bir karakter seçimi yapmanı istiyorum.
Ha.
Kapıyı kırdığında hikayeye Fred olarak devam edeceksin. Veya garaja giderek Nora. Pekala, sizi donmaktan kurtaracak olan o karar için seçimini yap. A. Kapıyı kır ve eve gir.
Oy.
B. Garaja git.
Oy. Bence kapıyı kırmak çok mantıklı değil. Bence. Garaja gidelim ama garajın kapısı da kapalı olabilir. Kilitli olabilir. Koskocaman bir çiftlik evi. İçeride ne olduğu belli değil. Polat Alemdar kafası. Bilmediğin eve kapıdan girmeyeceksin. Garajdan git.
Garaja doğru ilerlediniz. Martin tam kapıyı açmak üzereydi ki çiftliğin girişinde bir araç belirdi.
Hey! Çiftliğimde ne işiniz var?
Lan ne oluyor? Amına koyayım. Lan yeter, çalma şu kapıyı. Oha. Yeter. Oğlum ben oyundan sandım. Oha. Oyundan sandım.
Efendim yolda kaldık. Yardıma ihtiyacımız var.
Sizi hatırladım. Aracın nesi var?
Benzin deposu delinmiş. Araba
Daha bir şey yok Miraç. Daha yeni. Nora oldu, garaja gittik.
yukarıda kaldı. Biz yardım aramaya geldik. Hava çok soğuk. Dışarıda kalamayız.
Evet, hava oldukça soğuk.
Arabadan 4 kişilik bir aile indi. Bay Ragna hariç tüm fertler eve girmişlerdi.
Ne bekliyorsunuz? Hadi içeri geçin.
Eve girdiniz. Bayan Savta sofrayı kuruyordu.
Artık karnımızı doyuralım. Brett, git çocukları çağır.
Brett beraberinde iri yarı 2 kişiyle geri döndü.
Sizler de sofrada yerinizi alın. Bu koca adamlar size yemek bırakmayabilir. Değil mi Rocco?
Evet Bay Ragna.
Bayan Savta tabaklara etli ve sıcak birer çorba doldurdu.
Tamam Miraç, sıkıntı yok. Full screen daha iyi.
Her gece olduğu gibi kadehlere şaraplar kondu. Aile şarap konusunda oldukça hassastı.
Ramazandayız.
Her gece yemekte şarap içilirdi.
Her gece yemekte şarap içiyorlar. Bu detay üstüne basılmış, ileride ihtiyaç olacak bence.
Herkes sofranın başında yemeğini yiyordu. Yemek boyunca Rocco kardeşlerin pis bakışları üzerinizdeydi. Sizden çok etkilenmişe benziyorlardı. Baba sert ve kibirli bir adamdı. Oğulları Brett zaman zaman dalıyor, daima bir şey düşünür gibi duruyordu. O güçlü, bir o kadar da çekingen bir çocuktu. Küçük kız Ayrık, evin en seveceniydi ve gayet akıllı bir kızdı. Evde en güvenilir kişi oydu.
En şeytan bence o.
Büyük resme bakıldığında hiç bu aileye ait gibi görünmüyordu.
Allah Allah.
Ve Bayan Savta fazla kıskanç ve kendini beğenmiş bir kadındı. Düzenli olmaya önem gösteriyordu.
Tipik zengin.
Ama bunu asla sağlayamamıştı.
Rocco kardeşler ise büyük bir iştahla yemeklerini yiyorlardı.
Bir yara hayvan gibi şeyler.
Kendi aralarında küçük el şakaları yaparak eğlendiklerini gördün. Her ne kadar küçük bir çocuğun aklına sahip olsalar da onlar oldukça kindar ve acımasızdılar. Marshmallow yemek en büyük keyifleriydi. Evde en iyi anlaştıkları kişi küçük kız Ayrık'tı. Rocco'lar onunla arkadaşlık edebiliyorlardı. Birazdan herkes yemeğini bitirmişti.
Evlat, misafirlere odalarını göster.
Küçük Ayrık,
Kurguyu çözmeye çalışıyorum ya.
ben de geleceğim diyerek kucağına atladı ve odanın kapısına kadar sana eşlik etti. Bir an için ellerini tuttu ve küçük bir kağıdı parmaklarının arasına sıkıştırdı. Giderken çok ciddi bir şekilde sana bakıyordu. İçeri yerleşir yerleşmez kağıdı açtın. Sakın kapıyı kilitlemeyin yazıyordu.
Kapıyı kilitlemeyin. Oğlum ben bunu görsem kilitlerim kapıyı. <laughs>
Arkadaşlarına durumdan bahsettin.
Ya saçmalama. Tanımadığımız insanların evindeyiz. O saçma sapan kardeşlerine nasıl baktığını görmediniz mi? Olmaz öyle şey.
Doğru, öyle saçmalık mı olur? Küçücük kızın lafıyla mı iş yapacağız? Zaten o herifleri benim de hiç gözüm tutmadı.
Kilitleyin kapıyı gitsin.
Arkadaşlar yatacağım ben.
Bu arada büyük ihtimalle kapıyı kilitleme olayı olacak.
Ya, üf, ne yapıyorsanız yapın.
Çok arada kaldım. Neden böyle bir not bıraktı acaba?
Pekala, şimdi bir karar vermen gerekecek. A.
Kitleyelim mi kitlemeyelim mi?
Arkadaşlarını dinle, kapıyı kilitle. B. Notu dikkate al, kapıyı kilitleme.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Kapıyı kilitleyelim. Şöyle bir şey var. Kapıyı kilitlemezsek içeriye sinsi sinsi girip bir şeyler olabilir. En azından kilitlersek orada bir şeyler olursa bile karşılığını verebiliriz yani. Diye düşünüyorum. Ben kilitlerim aga yani. Ama küçük kız neden kapıyı kilitlemeyin? Ben kilitlerim ya. Çok güvenmiyorum. Zaten onun gibi kızlara güvenilmez. Kilitleme pardon. Ben kilitleyeceğim. Ben kilitleyeceğim. Kilitle lan. En azından hayır bir şey olacaksa bile kapı sesine bir uyanırsın. Anladın mı? Uyuyorsun çünkü. Ben kilitledim ya.
Lanet kapıyı açın hemen! Rocco'lar, kırın şunu!
Oha.
Evet Bay Ragna. Çok sürmedi.
Öldü galiba.
Rocco kardeşler ikinci denemede kapıyı üzerinize devirmişlerdi. Her biriniz şok halinde ayağa fırladınız.
Benim evimde kimse üzerime kapıyı kilitleyemez. Yakalayın onları!
Rocco kardeşler
Lan ne alaka, bu nasıl bir psikopat amına koyayım? Senin üzerine kilitlemedi göt veren, yatıyoruz kapıyı kilitledin ya. Belki içeride işimiz var ya.
dev cüsseleriyle üzerinize atıldılar. Bu esnada aniden elektrikler kesildi.
Öldük galiba.
Oda zifiri karanlığa bürünmüştü. Sen ve Beta boğuşmanın arasından sıyrılıp karanlık koridorda can havliyle koşmaya başladınız. İçeride boğuşma sürüyordu. Bayragna hakaretler yağdırıyor. O çıldırmışa benziyordu. Koridorun solundan aşağı inen merdivenlerde sizi Ayrık karşıladı. Elindeki feneri hafif perdeleyerek önünüzü aydınlattı.
Beni takip edin. Hadi hadi.
Bak bu küçük kızda bir şeyler var. Ben söyleyeyim.
Şimdi gelirler.
Yapılacak tek şey bu gibi görünüyordu. Ayrık merdivenlerden aşağı indi ve koridor boyunca koştu. Birazdan ahşap bir kapıdan içeri girdiniz. Bu evin ikinci katıydı.
Işığı alın. Burası evin diğer tarafı. Şalterleri ben indirdim. Onlar benim yaptığımı anlamadan gitmem lazım. Size yardım için geleceğim. Burada çok oda var. Saklanın, sizi bulamasınlar.
Ayrık telaş ve korku dolu sözlerinden sonra hızlıca bulunduğunuz yeri terk etti. Evin diğer yarısı oldukça rutubetli ve pis kokuyordu. Uzun yıllar kullanılmadığı gayet açıktı.
Hayır, girmeyelim buraya. Hala kaçabiliriz.
Bak.
A. Aşağı in ve evden kaç. B. Saklanacak bir yer bul.
Haydi. Abi. Yani evden kaçamıyoruz. Dışarısı çok soğuk. Öncelikle. Saklanacak yer bulsak adamların evinde çiftlik de olsa büyük bir yer de olsa bizi bulacaklar yani. Aşağı in evden kaç, saklanacak yer bul. Bu arada spoiler verme Miraç. Tamam, bir arbededen kurtuldum. Küçük kız bize yardım etti. Aşağı indirdi. Saklanacak yer bul. Kapı kilitleme mevzusuna niye bu kadar büyüdü abi? Yani odamın kapısını kilitledim amına koyayım. Pezevenge bak ya. Saklanacak yer bul, aşağı in evden kaç. Abi dışarı soğuk, dışarıda ölürüz. Mecbur içeride bir yol, en azından adam bir sakinlemiştir falan, bir şeyler olur. Saklanacak yer bul. Bilmiyorum ben de. Tamam.
Hayır saçmalama, o dilsiz çocuk yoktu. Kesin aşağıda bir yerde. Bizim saklanmamız lazım. Ne yapacağımızı düşünürüz.
Oldukça eski ve geniş bir holdeydiniz. Solda 3 ve sağda 3 ayrı odaya ayrılıyordu. Kapılardan birini açmak üzere yavaşça yürüdünüz.
Soldan birinci kapıya girdiniz. Burası kiler olarak kullanılan bir depoydu. Üst üste hasır çuvallar ve
Oo, yemek de bulduk. Rahatız.
içlerinde patatesler duruyordu. Kullanılmak üzere hazır bekleyen bir balya hasır çuval ve çürümüş sebze ve meyveler hala orada duruyorlardı. Saklanmak için gerekli alan burada vardı. Bir süre için burada kalabilirdiniz. Beta bir diğer odaya bakmayı teklif etti. Alel acele diğer odaya yöneldiniz. Burası gümüş yemek takımları. Çatal, kaşık ve bıçaklarla dolu bir rafa sahipti.
Hangisinde kalacaksın onu soracağım.
Ortada birçok şarap fıçısı yer alıyordu. Kontrol ettiniz. Arkada bulunan 4 fıçı boştu. Fakat fıçıların üstü şarap kasalarıyla doluydu. Onları indirip boş fıçıların içinde saklanabilirsiniz.
Mantıklı değil.
Arkadaşınla bir süre için düşündünüz. Ayak sesleri giderek yükselmişti. Bu yaklaştıklarına işaret. Diğer odaları kontrol etmek için yeterli vaktiniz yoktu. Derhal bir karar vermen gerek.
İkisinden birini seçeceğiz.
Onları elime geçirirsem ortadan ikiye böleceğim kardeşim.
A.
Oha amına koyayım.
Kasaları kaldır ve şarap fıçılarına saklan. B. Kilerdeki boş çuvallara saklan.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kasaları kaldır, şarap fıçılarına saklan mantığı yok. Kasalar bak, bu adamlar her gece şarap içiyor. Yani o mahzene iniliyor, şarap alınıyor. Kasaların nerede olduğunu, ne şekilde olduğunu bu adamlar biliyor. Kasaları indirip içine girdiğimiz anda zaten direkt anlaşılacak. Bence kilerindeki boş çuvallara girelim. Orada patatesler, sebzeler çürümüş. Yani uzun süredir oraya girilmiyor. Bakılmıyor, kontrol edilmiyor. Ben kilere giriyorum aga.
Rocco kardeşler oldukça yakınınızdaydı. Adımları sizi titretiyordu.
Ama bizi fark edemedi ama.
İki koca aptal kilerin kapısını açtı ve içeri girdi.
Sen oraya bak, ben de buraya. Tamam, önce sen. Tamam.
Nefesinizi tutmuş bekliyordunuz. Rocco kardeşler etrafı kolaçan ediyordu.
Burada yok. Burada da yok.
Ama bulamayacaklar, evet.
Hey güzel kadınlar, Rokolara merhaba deyin.
Rocco kardeşler çuvallardan birini tekmeledi ve patatesler yere döküldü.
Oh.
Hadi güzel kadınlar, patates. Burada yoklar kardeşim.
Kafayı sıyırmış lan bunlar.
Yan odada şaraplar var. Gidip biraz içelim mi Roko? Şarap.
Aptal Rocco'lar
Müptezeller ya.
kilerden çıktı ve şarap dolu odaya girdi.
Şş, sakin ol. Şş.
Rokolar ve Brett katı aramaya devam ediyordu. Duyduğunuz ayak sesleri sizi ürkütüyordu.
Sesler uzaklaşıyor.
Evet, sessiz olalım.
Biraz bekleyelim. Belki giderler.
Tamam.
Sesler giderek uzaklaşmıştı. Yaklaşık bir saattir çuvalların içindeydiniz. Nefes alamıyordunuz.
Çıkmamız lazım artık.
Boğulacağım, yeter. Bir şey bulalım, çok kötü oldum.
Ben de ama çok korkuyorum.
Sonsuza kadar saklanamayız. Bir şey buluruz.
Siz aranızda konuşurken üst katta Bay Ragna'nın sesi duyuluyordu.
<laughs> Patates.
Her yere baktınız mı?
Evet baba.
Aptallar! Buralarda bir yerdeler. Torbalara, fıçılara da bakın. Brett! Bu salaklar nereye aradıysa tekrar arayın.
Geliyorlar, bizi bulacaklar.
Ha.
Evet, çıkalım hemen. Kalk hadi, acele et.
Brett ve Rocco kardeşler üst kattan aşağı doğru iniyordu. Bu sırada siz tam olarak holün ortasındaydınız. Sesler giderek yaklaşıyordu.
Sıçtık.
Hızla evin diğer tarafına geçtiniz. Aşağı inen merdivenlere geldiniz ve var gücünüzle koştunuz. Aşağıda sizi Bayan Savta karşıladı. Savta çığlıklar atıyor, geçmenize izin vermiyordu. Bu sırada Brett ve Rocco'lar sesleri duymuş, hızla aşağı iniyorlardı. Tüm bu hengamede Bayan Savta bıçağını çekip Beta'nın karnına sapladı.
Siktir.
Şimdi bir karar vermen gerek. A.
Beta'yı bırak bırakma.
Beta'yı bırakıp kaç. B. Beta'yı koru, Bayan Savta'ya saldır.
Bayan Salta'ya saldır. Beta'yı bırakıp kaç. Birini abi arkadaşını da yem olarak bırakıp gidemezsin ya. Ama Salta'ya da saldıramazsın abi. Bıçak var adam kadının elinde. Fair RP. Bak lütfen. Fair play olur bak. Fair RP olur. Lütfen. <laughs> Bıçak değil değil. Nereden geldi amına koyayım? Run. Bu arada bak bu bir işaret. Run. Ben bırakıp kaçacağım aga. Yani fair RP olur. Bence de cevap belli. Bırakıp kaç aga.
Beta'yı bırakıp evin çıkış kapısına koştun. Kapı kilitliydi. Bu kez arkadaki oturma salonuna geçtin.
Sizin vereceğiniz aklı sikim öldük amına koyayım.
Etrafa baktın. Bu esnada Beta'nın çığlıkları tüm evde yankılanıyordu.
Oturma odasında koşun!
Herkes oraya geliyordu.
Orospu karı!
Camdan kaçmayı düşünerek vazoyu cama fırlattın. Ama çok geçti. Rokolar arkandan iki koluna girdi ve seni yakaladı.
<laughs> Onu yakaladık baba.
Chat, sizin vereceğiniz infoyu sikim.
Nereye kaçacaktın? Bu benim evim, benim dünyam. Sen ve aptal arkadaşlarınla başka planlarım vardı. Ama fark etmez. Değil mi Rokkolar?
Evet Bay Ragna. İş bitince ödül alacak mıyız? <laughs> Marshmallow.
Kes! Kes! Susun aptallar! Ya şundadır ya bunda. Ölüm kimin koynunda?
Bari Beta'yı öldürün. Bıçaklandı, bari Beta'yı öldürün, beni değil.
<laughs> Bu kadar süre hayatta kaldın. Söyle bakalım, kemiklerini Savta mı ayıklasın yoksa Rokkolar mı? <laughs>
<laughs> Baba.
A. Canın cehenneme pislik.
Yok yok.
B. Lütfen, lütfen beni affedin.
Yok şimdi bak. Beni affedin aga. Bak beni affedin. Canın cehennemi pislik dedin mi öldün. Lütfen beni affedin. Bak inşallah bu adamlar ters köşe yapmamışlardır. Lütfen beni affedin. Bak orada fear RP olur. Olmaz. Fear RP yapacaksın. Korku rolüne gireceksin. Lütfen beni affedin.
Lütfen, lütfen beni affedin.
Amına koyayım. Bak tam silah sıktığında durdum. İkisi de ölüm dedin. Senin ben amına koyayım Miraç. Bak tam silah sesinde durdurdum. Gitmek istemiyorum ya. Ya ölmek istemiyorum.
Bay Ragna gözünü bile kırpmadan seni vurdu. Ve orada öldün. Evin küçük kızı Ayrık ilk gece kapıyı kitlememeniz gerektiğini size söylemişti. Kızın güvenilir olduğunu sana bizzat kendim söyledim. Tüm olanlar yaptığın yanlış seçimden kaynaklı. Ayrık konu hakkında bilgi sahibiydi. Daha önce de kapıyı kitleyerek uyuyan misafirlerin öldürüldüğünü biliyordu. Kıza güvenmeliydin. Sana söyledim. Şimdi başa dön ve tekrar dene. Unutma, karanlık günlüklerde benim verdiğim detaylar %100 doğruluk taşır. Başa dönme tekrardan. Bol şans.